Evet, Sağlıklı Yaşam Yolculuğu'nun yeni bir programında daha beraberiz. Ee, uzun bir aradan sonra bir haftalık bir tatil yaptık ve şu anda da işimizin başında çalışmaya devam ediyoruz. Bugün neden bahsedelim? Bugün kadınlarda en sık görülen hastalıklardan, meme hastalıklarından ve iyi huylu meme hastalıklarından bahsedelim istiyoruz. Nedir en fazla görülen güncel cerrahi polikliniğimizde? Memenin fibrokistik hastalıkları. otuz ile elli beş yaş arasında sıklıkla görülürler. Memede ağrı, hassasiyet, şişlik, ele gelen kitle gibi bulgularla polikliniğimize başvururlar. Bunlar kansere dönüşümü olmayan iyi huylu meme kanalının genişlemeleridir. Yani çok fazla, çok sık karşılaşıyoruz. Ben polikliniğime gelen hastalara şu örneği veriyorum. dört ya da beş tane toplumdan kadınla ultrason yaptırsak bunların bir tanesinde mutlaka memenin iyi huylu fibrokistik hastalıkları görülüyor. Meme doğumdan ölüme kadar gelişen bir organ. yedi tane hormonun etkisi altında ama en sık östrojen ve progesteronun etkisi altında. Tabii bu hormon etkisi altında olduğu için de dış karakteristik şeyler mesela nedir? Kullanılan ilaçlar, hava iklim değişiklikleri, stresli ve aşırı yoğun tempo ile çalışma, kullanılan hormon ilaçları memede değişik hormonların etkisi altına girmesine ve yine memede değişik böyle fibrokist, fibroadenom gibi birazdan bahsedeceğimiz kitlelerin görülmesine neden olabilir. yedi tane hormon dedik ama en sık ve en etkili olanı östrojen ve progesteron hormonu. Sadece kadınlarda değil tabii erkeklerde de meme hastalıkları görülüyor. Ama daha çok nadiren görülmekte. İkinci sıklıkta memede görülen fibroadenomlar. Bunlar da kansere dönüşümü olmayan, aynı fibrokistler gibi memede büyüme, ele gelen kitle, ağrı, özellikle hormonal bir organ olduğundan bahsettik memenin. Adet dönemlerine yakın östrojen ve progesteron seviyesindeki değişmeler memede büyümeye, ağrıya, hassasiyete neden olabilir. Yine bu dönemlerde memede gelişen değişiklikler fark edilmeyi kolaylaştırabilir. Fibroadenomlar fibrokistlere göre biraz daha genç yaşlarda görünür. otuz beş ile on beş yaş, yani özellikle genç kızlık döneminde başlar ve yaşamın erken dönemlerinde daha sıklıkla karşılaşmaktayız. Yine sekiz dokuz kadından birinde toplumda fibroadenomlar gözükür. üç santimin altında olanları biz genelde takip edilmelerini öneriyoruz. Fibrokist ve fibroadenomların tanılarının konulması aslında çok basit. Yani kişinin kendi muayenesinin yanında bir ultrason ile birlikte çok kolay tanı konulabilir. Daha nadir görülen meme hastalıkları hamartomlar, memedeki lipomlar, intraduktal papillomlar, duktal ektaziler, yani meme başının arkasındaki kanalların genişlemeleri şeklinde, bunlar güncel cerrahi polikliniğinde daha nadiren görmekteyiz. Bize en çok sorulan soru fibrokist ya da fibroadenom var hocam. Bunlar kansere dönüşür mü? Bunlar kansere dönüşmez. Tedavileri aslında çok basittir. üç santimin altında olan fibrokist ya da fibroadenomları ultrasonla altı aylık aralıklarla takip ediyoruz. Ama natür değişikliği olursa, boyutlarında hızlı bir büyüme, kenar düzensizliği, meme derisinde çekinti, meme başında çekinti gibi problemler var ise tabii o zaman altı ay beklemeden hekime başvurmakta fayda var. Yine memede en sık görülen Doğum sonrası meme mastitleri, özellikle emzirme döneminde meme başındaki çatlaklardan kaynaklanan ve bebeklerin emmesiyle birlikte meme derisindeki o mikroorganizmaların derin meme kanallarına ulaşmasıyla birlikte görülen meme mastitleri. Bunlar da çok kolay e, tanısı konulur. Çok sık görüyoruz ayrıca meme mastitlerini. E, antibiyotikle tedavi edilirler. Yine sık sorulan sorulardan bir tanesi, emzirme döneminde antibiyotik kullanabilir miyim hocam? Evet, bazı antibiyotikler çocuğa ya da emzirdiğiniz bebeğe zarar vermez. Çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Sağlıklı Yaşam Yolculuğu'nun yeni bir programında da bugün birlikteydik. İyi huylu meme hastalıklarından bahsetmeye çalıştık. Bizim hep önerdiğimiz şey yirmi yaşından sonra bütün kadınların kendi memelerini en azından ayda bir muayene etmeleri, kırk yaşından sonra yılda bir mamografi ve ultrason takiplerini yaptırmaları. Ama en önemli şey, kendi mememizi muayene edersek farklı bir şey ortaya çıktığında tespit etmemiz çok kolaylaşıyor. Mutlaka her aklınıza geldiğinde memenizi muayene edin. Kendi muayenelerinizi yaptırın. Sağlıklı Yaşam Yolculuğu'nun başka bir programında daha görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.